Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Akbük'ün de kalbindeyiz. Tam merkezdeyiz. Her yere yakın, denize, çarşıya, pazara yürüme mesafesinde 326 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Havuzumuz var. Kendine ait park alanı var. Gayet de güzel bir villa arkadaşlar. Kaliteli bir villa. Temel atımından itibaren benim de sürekli gelip gittiğim, takipte bulunduğum villalardan bir tanesi. Çünkü yapan kişi çok da samimi olduğumuz bir müteahhit abimiz. Gayet güzel bir villa yaptı. İki tane villamız var burada. Fiyatımız ne? 15 milyon TL. Pazarlığımız var arkadaşlar bakın. Pazarlığımız var. Güzel bir de pazarlık yaparız. Takas tekliflerine de açık. Yani kısmi takas tekliflerine açık. Didim içerisinde bir daireniz, arsanız varsa takasa da açık. Çok geniş bir havuzu var. Gerçekten dev gibi bir havuzu var. Diğer emsal villalara baktığınızda bu havuz onların neredeyse iki katı kadar büyüklükte, gayet de güzel. Şık, araç park yerinin üstünü kapattırabilirsiniz. Böyle hem dağ manzaramız var, esintisi çok güzel. Denize yürüme mesafesinde market, restoran hemen dibimizde, harika bir villa sahibi olabilirsiniz. Bahçe de çok güzel bu arada. Bahçe peyzajı harika. Evin rengi de çok güzel gösteriyor. Modern tarzda güzel bir villa. Şuradaki palmiye ağacı değişecek. Yemyeşil bir bahçeye sahipsiniz. Bakın bu bahçe arkadaşlar bir kış atlattı. Bir kış atlattı. Bir bakım yapılacak tekrardan buraya. Artık yaz geldi. Yavaş yavaş bakıma da ihtiyacı var bahçelerin. Alt katta bir tane odamız var. Salon, mutfak artı yukarıda iki tane odamız var. İkisi de ebeveyn banyolu. Gayet güzel bir villa. Şık bir villa. Bölge olarak da oturabileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir bölge arkadaşlar. Akbük güzeldir zaten. Bunu tartışmıyoruz artık. Diğer videolarda da anlattık. Bu bölgede Akbük'ün en iyi bölgelerinden bir tanesi. Hatta benim eve de komşu olacağız neredeyse. Çok yakınız. Güzel bir bahçe alanımız var. Burada klima tesisatının motoru gelecek. Direkt motoru buraya yerleştirecekler. Tek motorla bütün klimaları kullanabileceksiniz. Artı yan tarafta da böyle güzel bir bahçe alanımız var. Ev gerçekten çok şık. Arsa payı olarak da diğerlerinden çok yüksek. Buradan bile deniz manzarasını görebiliyorum ama drone görüntülerinde zaten konumu net olarak çıkarırsınız. Yer gerçekten çok güzel. Şimdi girişten itibaren bir başlayalım. Hemen direkt salon mutfağa girmiyorsunuz. Bir koridorunuz var. Dresuar olarak burayı düşünmüşler. Ve gördüğünüz gibi güzel bir vestiyer yapılmış. Hep böyle beyazdan sıkıldığımız için antrasit renkler çok güzel geliyor. Tavanda led şeritler kullanıldı. Burada salon mutfak bir tane oda artı banyo lavabo gezeceğiz deyip şöyle hemen bir salona geçelim. Salonu bir gösterelim. Çok güzel bir mutfak yapıldı arkadaşlar. Antrasit renk dış rengine uygun tasarlandı içerisi de. Salon mutfak çok geniş. İstediğiniz gibi buraya eşyaları rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Kocaman da pencereler var. Gün ışığından da olabildiğince faydalanabiliyorsunuz. Bu aslında çok güzel. Şu şerit ledler harika. Ben evde de bunları kullanıyorum. Bir avizeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Sadece mesela şu ortadaki iki ledi yaktığınızda akşam da çok güzel aydınlatıyor. Zaten gün ışığının insan bünyesine de bir faydası var. Yani o beyaz ışıktan, o tasarruflu lambalardan kurtulmak gerekiyor bir an önce.
Doğalgaz tesisatı da mevcut. Gayet güzel bir mutfak tezgahı yapılmış. Çimstone tezgah, tezgah arası da çimstone artı yine gün ışığında bir şerit led döşemişler. Dolaplar da antresit renkte. Ada mutfakta gayet geniş, güzel. Değil mi? Şık. Birkaç tane şöyle bar sandalyesi yerleştirirsek harika olur. Artı burada klima tesisatımız da var. Kaliteli güzel bir ev. Her şeyden önce sağlam bir ev. Bakın deprem bölgesiyiz. En yakın fay hattı bize 40 kilometre ötede. Buradan fay hattı geçmiyor ama 40 kilometre ötede bir fay hattı var arkadaşlar. Yani 40 kilometre de öyle çok büyük bir mesafe değil. Gördüğünüz doğuda olan depremi tamamen 11 tane şehri etkiledi. Bu yüzden sağlam evlerde, sağlam yapılarda güvenilir müteahhitlerin yaptığı yerlerden ev alın. Burası da güvenebileceğiniz müteahhitlerden bir tanesi. Onu net şekilde söyleyeyim. Çünkü yapılışından itibaren buradaydık. Sürekli de önünden geçtiğim, gelirken giderken gördüğüm, hatta durup içerisine baktığım evlerden bir tanesi arkadaşlar. Alt kattaki odamız da gayet güzel. Alt kattaki oda avantajlı aslında. Yani yukarıya çıkmak istemeyebilirsiniz, misafiriniz gelebilir, alt katta daha rahat edebilir. Gayet güzel. Yatak dolap buraya rahatlıkla sığar. Artı buradan sürgülü bir pencereyle de dışarıya çıkabiliyoruz. Tavan yüksekliği standart 2.85 2.90 boyutunda. Gayet güzel. Havuzda bu hafta doldururlar. Siz eğer önümüzdeki hafta gelirseniz havuz dolmuş şekilde göreceksiniz. Ve gelelim banyo lavaboya. Güzel bir banyo lavabo. Bakın şurası belki bir zorlayabilir ama burayla da bir işimiz yok. Yani şurayı depo olarak kullanıyorsunuz. Çamaşır makinesinin burada bir tesisatı var. Yukarıya da koyabilirsiniz. Visam'ın gömme rezervi var. Buranın tavan yüksekliği çok iyi. Artı duş alanının tavan yüksekliği de çok iyi. Yani şuradan da aslında kesilebilirmiş banyo lavabo. Klozet buraya yerleştirilmiş. Dar olur diye burayı içeriye kadar aldılar. Merdiven boşluğunun altında kullanalım. Depo olarak değerlendirelim diye düşündüler. Yarım cam gayet güzel. Havalandırma da dışarıya verilmiş. ECA musluklar kullanılmış arkadaşlar. Bakın kaliteli ürünler bunlar. Kaliteli güzel ürünler. Kapı da güzelmiş bu arada. Bazen böyle 30 milyonluk 40 milyonluk evlere gidiyoruz. Taktıkları kapı 20 bin liralık. O da bana çok garip geliyor. Yani böyle bir ev yapıyorsunuz. Biraz daha böyle kaliteli, güzel bir çelik kapı ilk girişten itibaren çok güzel bir izlenim bırakıyor. Ama yapmıyorlar nedense. Gayet güzel bir koridorumuz var. Şimdi buraya birazdan bakacağız. İlk önce şu odaya bir bakalım. Burada ebeveyn banyolu ilk odamız var. Yatak başlığını burası olarak düşünmüşler. Karşıya dolabı yerleştirebilirsiniz. Artı ebeveyn banyosu da var. Bu da avantaj. Her odada ebeveyn banyolu ev bulmak çok zor. Yani bu evde kimse banyo sırası beklemeyecek. Gayet güzel. Duşakabin de güzel. Bak şu giderlere bayılıyorum. O kadar güzel ki uzun ve gerçekten çok şık gösteriyor. Bir de suyun akış hızı da çok farklı. Mesela diğer yuvarlaklarda onu kullanamıyorsunuz ama bunda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Televizyon tesisatı her odada mevcut. Klima tesisatı her odada mevcut. Şimdi burada Güzel bir koridorumuz var. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, su ısıtıcı, her şeyi buraya yerleştirebiliyorsunuz. Dolapların içerisi de gayet geniş. Hem havlu dolabı hem böyle kirli sepet olarak da kullanabilirsiniz buraları. Gayet güzel. Bak buraya da deterjanlar konulur. Şık, tertemiz. Artı bir odamız daha var. Burada da ebeveyn banyomuz var. Artı bir de terasımız var. Gayet güzel geniş bir oda burası da. Şimdi şu alan bence giyinme alanı olarak tasarlanabilecek bir alan. U şeklinde açık kapaklı ya da kapaklı yaparsanız tabii güzel olur ama açık kapaklı buraya yakışır. Çok da şık durur. Yine gün ışığı ledler var zaten. Dolapta da gün ışığını tamamlarsanız evde bir bütünlük oluşur. Fransız tarzı balkonlar var. Artı yine kırılmaz camlar takıldı. Tamperli camlar. Gelelim ebeveyn banyosuna. Burası da geniş, kullanışlı. Bak benim evdeki seramiklerden çok şık. Bu arada benim evin tanıtımını neden yapmıyorsun diye soruyorlar arkadaşlar. Ev boş kalmıyor. Bildiğiniz gibi bir çocuğumuz oldu. O yüzden de böyle gelen giden eksik olmuyor. Çekemiyoruz ama en yakın sürede onun da tanıtımını yapacağım. Ya en azından örnek olur. Hani ev yapmak isteyenlere örnek olur diye biz çekimini yapalım istiyoruz. Şimdi geldik böyle teras kısmına. Aslında buraya balkon demek çok aşağılayıcı olur. Teras. Çok güzel bir teras. Burayı kapattırın, kış bahçesi olarak kullanın. Zaten bahçeniz de var yeteri kadar. Şöyle ön taraftaki yolu bir gösterir misin? Bakın çok geniş bir yola sahipsiniz arkadaşlar. Komşularınız da böyle iki katlı villalarda oturan insanlar. Arka tarafımızda villa, ön tarafımızda villa. Çatı kiremit yapıldı, onu söyleyelim. İki tane villamız var. 326-326 arsa payları. 15'er milyon da satış fiyatları. Bunda güzel bir pazarlık var. Mesela burada ilk satılan çok uygun fiyata satılır. Ama ikincisi tabii ki biraz daha fiyat yüksek tutarlar. İlk satılan, ilk alan avantajlı olacak arkadaşlar burada. Evin dışı içi çok güzel. Bakın burası yağmur da gördü. Bir gel gösterelim. Hiçbir yerde en ufak su akıntısı yok arkadaşlar. Şimdi burada Didim'de genelde böyle ilk sene bazı evler su alır. Hemen öyle boyarlar. İçini dışını satarlar. Bir dahaki seneye alana Allah yardım etsin. Ama burada bakın görüyorsunuz. Hiçbir boya, hiçbir tadilata girmedi ve hiçbir yerinde de su akıntısı dahi yok. Bu nedir? Kalıpçının ve buradaki çalışan ustaların iyi bir işçilik çıkarttığıdır. Bunun anlamı da arkadaşlar müteahhit burada zamanını harcamış demektir. Yani parayı veriyorum, inşaatı yapın ben gidiyorum değil. İnsanlar burada geliyor, bekliyor ve işini takip ediyor. İşini takip eden müteahhitten de yer her zaman alınır. Güzel bir bahçemiz var, güzel bir evimiz var. 326 metrekare arsa içerisinde 15 milyon TL satış fiyatı. 3+1, iki tane villamız var dedik. Didim'in tam merkezindeyiz. Drone görüntülerinde de denize mesafesini net olarak göreceksiniz.